Bugün arama yapıyorum. Herkes çantalarını masaya koysun, kıpraşmayın. Hocam bakın bende bir şey yok. Peki elini sen ver. Bunlar ne kızım? Bunlar ne? Hocam o parfümleri babam aldı bana. Çok pahalı, yapmayın. Kes sesini. Oğlum senin o kolundaki ne? Apple Watch hocam. Getir buraya. Hocam saat ama ya, ne alaka? Okulda akıllı saat takmak yasak. El koyuyorum. Ya çok pahalıydı ya. Kızım getir çantanı, kıpırdama. Üf, alın. Ver şunu ver. Kız bunlar ne? Sen okulu kuaföre mi çevireceksin? Hocam bakımlı olmak herkesin hakkı. Ne yapıyorsun kız sen? Neyi saklıyorsun? Aa! El koyuyorum. Hocam yalnız telefonumu alamazsınız. Kes sesini, kes. Getirmeden önce düşüneceksiniz. Kızım, abin de çağır, size bir sürü hediye aldım.